Evet, e, şimdi biz V T R'yi izlerken Selahattin Kınalı Fenerbahçe için en iyi haber dedi. Ben onunla başlayayım.
Ya burada söyledik, Fenerbahçe gerçekten ki istiyordur. Şampiyonluk mücadelesini birinci sıraya koyacaksa kimi elinde tutmalı. Ee, şuradan da zaten Abdülkerim transferini ben şöyle yorumluyordum. Galatasaray aldı ya. Tamam. Marcao satıldı diye görüyorum ben. Fenerbahçe kim e, Abdülkerim alsaydı kim satıldı olacaktı? Benim gözümde yani. E, ama e, Abdülkerim'den vazgeçtiklerinde başka şeyler de duyduk gerçi de. İşte transfer paza, paza, parada anlaşamadılar şu bu. Abdülkerim'den vazgeçmelerini ben şöyle yorumladım. Hiçbir şeyden haberim yok. Diyelim satranç oynuyorum. Abdülkerim Galatasaray imzaladı. Dedim ki ha demek ki Fenerbahçe kimi satmıyor. Şimdi bu haberi de görünce tamam o zaman Fenerbahçe kalesinde Altay var. Defansında kim var? Orta sahasında Crespo var. Bir santrforuna da böyle Gomez gibi, Aboubakar gibi bir adam koyarsa şampiyonun en güçlü adayı olur. İşlerde yolunda giderse tabii biraz futbol şansı diye bir şey var biliyorsun. Bir kötü gitmeye başladı mı kötü gider ama Fenerbahçe en doğru hamleyi Jesus gibi bir risk, yani bu derece yüksek profiller kazançları pozitif etkileri dışında negatif etkileriyle de gelirler. Ama Fenerbahçe tam da bu dönemde bu riski almak zorundaydı. Yani Jesus hem risktir hem kazanımdır. Ee, takım beklenmedik şekilde kötü gitmeye başlarsa da birkaç maç Jesus bunu toparlayacak bir adam. Yani o anlamda Fenerbahçe için şans. Bu saydığım dört adam da üç adam belli. Dördüncüyü de Fenerbahçe sahaya atabilirse e, şampiyonluk mücadelesini bir adım öne geçer bana göre. Geçen sezonki yukarı çıkış eğrisinin devam ettiği öngörüsüyle söylüyorum bunu. Çünkü e, yukarıya doğru giden tek takım belki Fenerbahçe'ydi ligin bitiminde.
İsmail Hoca ile, evet.
Evet. E, o çıkışı devam ettireceklerdir. İşte kim bana göre e, Fenerbahçe'yi arka tarafını toparlayacak adam yani. Bunu bize daha önce gösterdi. Fenerbahçe yönetimi şu doğruyu da yapıyor. Artık Jesus mu ikna etti, yönetim mi onu bilmiyorum. E, Şampiyonlar Ligi'ni gör. Bu adama işte serbest kalma maddesi var. yirmi iki yirmi üç milyon. E, Şampiyonlar Ligi'ni görürse eğer bu oyuncular tıpkı Uğurcan gibi. Trabzonspor da bu doğruyu yapmalı. Yapacak zaten. Şampiyonlar Ligi'ni görsün bu oyuncular. E, bunların belli bir değerleri var. Hepimiz biliyoruz. Bu biraz da futbol şans işidir ya hocam. Yani gidersin, çizgiden top çıkarırsın. Kim adına söylüyorum. Çok şahane bir iki kademe yaparsın. Bir de gol çıkarırsın, asist yaparsın. yirmi milyonluk değerin otuz otuz beşe çıkar. Aynı şey Uğurcan için de geçerli. Bu iki e, kulüp içinde, iki yönetim içinde e, doğru hamledir. Fenerbahçe bunu realize etti. Umarım Trabzonspor da eder. Uğurcan tutar.
Evet Ahmet Akcan.
E, sportif başarı hedefini biraz daha ön plana koydu Fenerbahçe. Bence o yüzden yaptı. Yoksa onların da tatmin olacağı e, teklifler e, Kim Min-jae'ye vardı.
Evet.
Onu hepimiz biliyoruz. Demin dedim ya, dünya bir tarafa, şampiyonluk bir tarafa. Ben de Jesus olsam E, kaldı ki kendisi böyle çok deneyimli, e, dünya çapında bir hoca olarak gerçekten çok mütevazi bir yapı içinde yönetimin, Ali Koç'un ricalarını kırmayan bir tavır içinde çalışmalara başladı. Yoksa bu seviyedeki bir hoca ben kırk üç futbolcunun hepsini de göreceğim demez. Orada bugün futbolla ilgilenen kime sorsan, örneğin bir Max Meyer'in, bir Lemos'un önümüzdeki sene Fenerbahçe kadrosunda olmayacağını söyler.
Hiç uğraşmaz hocam.
Kaldı ki hoca buraya gelmeden önce yani uzun bir süre takımı inceleme fırsatı da buldu.
Evet.
Bu bilgiler hocada zaten var. Bakın bütün bunları hocanın da yapmasını yapmasına gerek yok.
İsmail Kartal'dan da rapor alındı.
Hayır, bu hocaların sekiz tane yardımcıyla geliyor. Ya yardımcılarına diyecek ki alın hepinize üçer futbolcu. Herkes bu üç futbolcuyu iki ay boyunca takip etsin. İşte bütün kadro takip altına alındı. Bu kadar kol...
Hocam Jesus dese ki Jesus dese ki Lemos'la Samatta kalıyor kadroda, <coughs> hepimizi taca atsa. Yani bizim Serdar çok sevinir. Lemos'u çok severdi ya Serdar. Belki de belki de
Serdar Kelleci.
Pardon.
evet. Belki de Jesus onlarda bir ışık görecek ya. Bunlar da sonuçta şey düz adam değiller yani. Belli bir seviye görmüşler.
O yüzden
Özellikle hücum oyuncuları konusunda, yani Lemos için söyleyemem onu ama ben e, farklı şeyler yapabilir diye
Samatta, Berisha uğraşıyor hocam.
e, kimle ilgili de o yüzden hoca büyük bir ihtimalle e, ki Fenerbahçe onu satmayı planlıyordu.
düşünüyorum.
Yani şu an Ali Koç Başkan'a desek ya başkanım sen o kadar ricada bulundun. Ben hiç düşünmeden hepsine evet diyorum. Benim de senden bir tane ricam olsun. Lütfen bu şampiyonluk yolunda Kim Min-jae'ye çok ihtiyacımız var. Biz bunu bu sene satmayalım mümkünse. Önümüzdeki sene zaten bu sene teklif edilecek rakamın da üzerinde bir rakama satacağımız gün gibi aşikar. O yüzden biz oradan gelecek paradan çok şampiyonluğu hedefleyelim. Lütfen onu kadroda tutalım dediği anda Ali Koç onu kırar mı?
Kimin kırmaması lazım?
Yani e, şimdi hayır şimdi oraya geleceğiz.
Çünkü inisiyatif kimde?
Bir tarafta Jesus, e, dünyanın en önemli teknik adamlarından biri.
Evet.
Bir tarafta Ali Koç, Fenerbahçe için ne anlama geldiğini hepimizin bildiği bir başkan. E, Kim Min-jae de daha geçen sezon başı, yani bir seneye oldu ya olmadı. E, Kore'den buralara getirilmiş bir futbolcu hocam. Yani e, sen böyle bir kariyer içinde seni bir senede zıplatan bir başkan, bir kulüp varsa bir sene daha o fedakarlığı kesin yaparsan. Kaldı ki onların kafa yapılarını da biliyoruz. Onun önüne kariyer planlaması olarak bir sene burada kalmasının daha da faydalı olacağını anlattığında bunu hemen anlayabilecek akla, zekaya sahip olan, bu profesyonellik anlayışına sahip biri. Benim için sürpriz değil. Bence de kaldı. Ee, Fenerbahçe'nin kadrosuna genel bakacak olursak, senin söylediğin gibi kalede Altay var.
Şampiyonluğu oynar. Şampiyonlar Ligi'nde oynar. Kim Min-jae var. Şampiyonluğa Şampiyonlar Ligi'ne oynar. Serdar Aziz'in performansı sezonun sonunda gerçekten çok iyiydi. İyi bir ikili oldular. Oraya Szalai'yi de saydığımız zaman Fenerbahçe'nin kalede ve iki stoper mevkiinde hem ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde hiçbir sorunu olmadan üst düzey bir kaliteye sahip olacaklar. Kadronun gerisini tek tek konuşalım. Ama Crespo'dan çok emin değilim hocam.
Ozan Tufan'ı konuşalım biraz. Yine sonra döneriz oyunculara. Ee, şimdi zaten kadroda düşünülmüyordu. Nereye gidecek vesaire tartışılırken e, zaten e, birçok oyuncunun adının geçtiği, artık hani bizim ülkemizin de yakın ilişki halinde Acun Ilıcalı'dan ötürü olduğu bir kulüp Hull City e, prensip anlaşmasına vardığı e, açıklandı. E, onu söyleyelim, artık sağlık kontrollerinden geçmek için İngiltere'ye gidecek. Şimdi ne yapmıştı onu da hatırlatacak olursak hemen onun öncesinde de Fenerbahçe'den Watford'a gitmişti. Sonra geri dönmüştü. E, ve sadece e, dokuz maçta forma giyebildi. E, Fenerbahçe'de kadro dışı kaldı Mesut Özil gibi o da. E, ayrılığı zaten bir sürpriz değil. Takımı da Hull City olacak. Bu sefer de seninle başlayayım, sonra Selahattin Kınalı'ya döneyim.
Evet. Ya Ozan e, benim e, inancım Türkiye'de yetenekli futbolcular sınıfına gözü kapalı koyduğum oyunculardan bir tanesi. Yani e, ama kariyer planlaması konusunda e, hatta profesyonelliğin olmazsa olmazı istikrarlı bir şekilde özveri gösterme konusunda Ozan'ın dönem dönem e, eksikleri oldu. İşte kilolarından tutun e, anlayışına kadar. Ozan şu kararı vermek zorunda. Ozan'ın şu ana kadar yürümediği bir yol var. O yolun sonu da şuydu. O yoldan gidersiniz, kariyerinizi noktalarsınız. Evlatlarınıza, torunlarınıza ne kadar başarılı bir futbolcu olduğunuzu, ne kadar çok kupalar kazandığınızı, hangi büyük takımlarda oynattığınız, oynadığınızı bir efsane gibi anlatırsınız. Ozan maalesef bu yoldan yürüme tercihinde şu ana kadar çok bulunmadı. Ozan yeteneği buna uygun olmasına rağmen böyle giderse kariyeri sonunda işte ben sadece on beş sene yirmi sene profesyonel futbol oynadım. Ee, ama o efsanevi destansı hikayeleri e, anlatma konusunda zorlanabileceği bir tavır sergiliyor. Ozan gibi bir futbolcu hiçbir zaman boşta kalmaz. Ama o mu, o mu, o kararı da Ozan verecek.
Nitekim de
Bakın üçüncü defa Fenerbahçe gibi bir kulüpten ayrılmak zorunda kalıyorsanız bunun nedenlerini Ozan'ın da çok iyi düşünmesi lazım.
Yani sen geçen sene İngiltere'ye gitmişsin, oradan geri dönüyorsun ki dönmemesi gerekir doğru bir zihniyetin. Ama oradan döndükten sonra da Fenerbahçe'de bile tutunamıyorsun. Ee, bence nedenleri belli. Temenni ediyorum Ozan'ın da e, bu konuda e, o analizleri yapmış olsun. Bundan sonrasını ona göre planlasın.